Mert park istemiyor.
Oyun oynamaya gelmedik zaten. Mert!
Fatma gelmiş.
Nasılmış benim küçük palyaço? Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Mert Fatma'yı özledi.
Sadece on beş dakika. Nasıl da yakışıklı olmuşsun. Duydun mu beni? Sadece on beş dakika. Salıncakta sallanalım mı? Eskiden yaptığımız gibi. Uçalım. Çok hızlı sallanıp uçalım. Hadi gel, gel. Seni ben öyle bir sallayacağım ki. Allah Allah, kaç saat oldu hala telefonu kapalı. Hiç böyle yapmazdı. Ben bu bandın numarasını niye istemedim ki? Esin'de vardır. Ha, alo Esin'cim. Evet Sumru teyzen, nasılsın canım? İyiyim, ben de iyiyim. Ya sende Banu'nun numarası var mı? Hah, bana mesaj atar mısın canım? Tamam, tamam görüşürüz. Ah Cansu, ne diyeyim ben sana? Depresyona gireceksen otur evinde gir. Nereye gidiyorsun sanki?
Sumru anne.
Kadın da korku filmlerindeki sapıklar gibi aynı, tövbe tövbe.